VR kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en çok yorumlarda gördüğüm bir soruyu cevaplayacağım. Jiroskopsuz nasıl izleyebilirim? Bu arada jiroskop ne demektir? Videoları açtığınızda telefonu sağa sola hareket ettirip videoyu döndürebiliyorsanız telefonunuzda jiroskop vardır. Ancak sağa sola çevirdiğinizde eğer video oynamıyorsa parmağınızla döndürmek zorunda kalıyorsanız telefonunuzda jiroskop özelliği yoktur. Ve bunun da çözümünü açıklıyorum. Linki açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan girdikten sonra burada detaylı olarak yazıda yazdım. Bir kez de video olarak göstermek istedim size. Giriyorsunuz. İlk olarak bize lazım olan uygulama bu. Google Play'den indirme linki sitede var. Vars VR Video Player'ı indirip bırakıyoruz. Ardından bize ikinci uygulamamız lazım. YouTube'dan videoları indirmek için bir uygulama. Onun da linkini burada verdik. Oradan tıklayarak direkt telefonunuza indirebilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. YouTube sekmesini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra arama kısmına sağ üstte büyüteç var. VR kanal yazıyorsunuz. Oradan istediğiniz bir videoyu seçip hemen sağ altta böyle bir indirme ikonu çıkacak. Ona tıkladıktan sonra size diyecek ki hangi görüntü formatında indireyim. Tabii ki de her zaman en iyisini isteriz ama bazı telefonlar kaldırmayabilir. Size uygun görüntü kalitesini seçtikten sonra indiriyoruz. İndirme işlemi bittikten sonra ilk başta indirdiğimiz VR Player'ı açıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Play tuşuna bastık. Ardından galeriyi seçtik. Galeriyi seçtikten sonra videoyu seçtik. Videodan sonra da videoyu daha kısa da bulmak için en son butonuna tıklıyoruz ve videomuz bize en başta görünecek. Videoyu seçiyoruz. Seçtikten sonra şöyle bir ekran gelecek. Normal modda 360 derece özelliği var. Sarı ile yuvarlağı aldım. Orayı seçip video böyle ikiye ayrılacak. Telefonunuz artık kendini sağa sola çevirdiğinizde jiroskop özelliği olmuş oluyor. Ancak bu ekrana gelmeden bazen arada bir reklam gösteriyor uygulama. Bunu da nasıl yapacaksınız? İki ekranın ortasında kırmızı bir nokta var. Onu telefonunuzu sağa doğru çevirerek reklamı atla butonunun üstüne gidin. Biraz bekleyin, otomatikman reklamı atlayacaktır ve bu görüntüye kavuşacaksınız. Artık gözlüklerinizle izleyebileceksiniz VR videoları. Web sitemize girdiğiniz anda web sitemizde reklamlar çıkacak. Sağ tarafta, sol tarafta ve menülerin altında. Bu reklamlara bir defa tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Eğer halen yapamadıysanız yorumlarda belirtin veyahut da başka bir takıldığınız konu varsa onda da çözümleri üretelim. Artık bu şekilde çözüm videosu da size atacağım. Bundan sonraki videolarımızda oyunlar gelecek. Oyunlar, hangi oyunları oynayabilirsiniz?
Bölüm geçmeli oyunlar var. Onlar çok güzel. Size deneyip onları atacağım. Ve artık indirme linklerini ücretsiz olarak web sitemizden vereceğiz. Ücretli oyunları da size tanıtıp ben hediye edeceğim. Aranızdan seçip. Artık böyle bir uygulamaya başlıyoruz. Daha eğlenceli olacak. Çünkü YouTube'da VR gözlüklere bu kadar önem veren başka bir sayfa yok. Ben de daha iyi videolar çekmek için sizlere oyunlar hediye edeceğim ve uygulamalar. Bir de gözlük çekilişimiz olacak. Bunun tarihini çok yakında açıklayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.